Güzelim, son hali böyle işte arabanın. Her tarafı dondu. Geldim ama çok şükür. Kapının önünde lastikleri kontrol ediyorum şimdi de. Sabahleyin çıkacağım ya nasip olursa. Donmasın diye el freni falan da çekmedim de lastiklerin arasında boşluk var mı yok mu onları kontrol ediyorum. 4-5 sefer geldim gittim geldim gittim de şuraya kendime yol yaptım sabah rahat çıkayım diye. Bir de bu aldığımız farların önü bile falan her tarafı buz tuttu bu. Affedersin, sileceklerin falan her tarafı buz tuttu ya. Şu gördüğün mavi şey var ya, BİM'den mi ne aldık? Abi zıkkımlar hepsi. Namussuzlar, tövbe estağfurullah şey oldu ya. Eksi 30 yazıyor üzerinde. Eksi 6 gördü en fazla. Eksi 6'da dondu yani. Nasıl bir şey anlamıyorum. Şuralar tamam temiz boş da. Bir yere tekerlek değmiyor. Ay çok şükür ya. Tamamdır. Bismillahirrahmanirrahim. Öyle işte güzel.